Trakya'nın meşhur yemeklerinden biri olan kadın budu köfte, bazı Balkan ülkelerinde farklı versiyonları ile sunulur. Temel olarak kıyma ve pirinç ile yapılan bu yemek, protein ve kalsiyum bakımından zengindir. İsteğe göre fırında, ocakta ya da ızgarada pişirilebilir. Kas gelişimini desteklediği için özellikle çocukların ve sporcuların tüketmesi tavsiye edilir. Malzemeleriniz hazırsa, Edirne usulü kolay kadın budu köfte nasıl yapılır görelim. otuz dakikada hazırlayabileceğiniz pratik iftar yemekleri ne sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Devamını oku. Kaç kişilik kişilik hazırlama süresi yirmi dakika, pişirme süresi yirmi dakika. Bu tarifi ne kadar beğendiniz? Kadın budu köfte tarifi için malzemeler malzemeler altı yüz gram köftelik kıyma, az yağlı, soğan, yumurta, kahve fincanı pirinç, çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, tatlı kaşığı tuz. Panelemek için yarım çay bardağı galeta unu, yarım çay bardağı buğday unu, yumurta kızartmak için iki ila üç su bardağı ayçiçeği yağı. Kadın budu köfte nasıl yapılır? Öncelikle kıymayı ikiye bölün ve yapışmaz yüzeyli bir tavaya kıymanın yarısını alıp iki üç kaşık su ekleyin. Orta ateşte kavurun. Kıymayı ocaktan almadan önce kıyılmış soğanı ekleyip birkaç dakika daha kavurun. Harcı soğumaya bırakın. Ardından pirinci yıkayıp süzün ve haşlanmak üzere tencerede kaynatın. Haşlanan pirinçleri bir kenara alarak soğumasını bekleyin. Kavrulmuş kıyma ve çiğ kıymayı bir kaba alın. Soğuyan pirinçlerin suyunu süzüp kıymalara ekleyin. Yumurta, tuz ve baharatı da ilave edin. Harcı karışana kadar yoğurun ve ardından buzdolabında saat bekletin. Dinlenen harçtan yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp oval köfteler hazırlayın. Un, çırpılmış yumurta ve galeta ununa bulayıp ayçiçeği yağında kızartın. Orijinal kadın budu köfteyi, barbunya pilaki ile birlikte servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kolay kadın budu köftenin püf noktaları nelerdir? Kadın budu köfte hazırlarken kullanacağınız kıymanın az yağlı olmasına dikkat edin. Aynı zamanda kıymanın iki kez çekilmesi de işinizi kolaylaştıracaktır. Pirinçleri ortalama on beş dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Daha fazla haşlarsanız kıvamı bozulur ve köftenin tadını değiştirebilir. Kıymaların üzerini unlamayı ihmal etmeyin. Unla harmanlanan köfteler daha çıtır ve lezzetli olur. Köfteleri pişireceğiniz yağın sıcak olması da, köftelerin daha kolay ve eşit miktarda pişmesini sağlayacaktır. Porsiyon kadın budu köfte.
Kaç kaloridir? yüz gram olarak hazırlanan bir porsiyonda kadın budu köfte, yaklaşık iki yüz elli kaloridir. Ocak yerine fırında pişirilen köfte ortalama üç yüz altmış kaloridir. Diyet listelerine ekleyebileceğiniz glutensiz kadın budu köftenin kalori değeri ise yüz doksandır. Farklı çeşitleriyle birlikte sunulan köfte tarifleri sizin de damak tadınıza hitap ediyorsa, pratik ve hafif fellah köfte veya mercimek köftesi tarifine göz atabilirsiniz. Et tarifleri, video tarifler, köfte tarifleri, kızartma tarifleri, yöresel tarifler. More content span display. None.